İbrahim Bey de bir kamuoyu araştırmacısı olarak tabii ki bu CHP'deki değişim halka, vatandaşa nasıl yansıdı onu da bize aktaracaktır. Ama Cem Bey, sizin de sözlerinizde belirttiğiniz gibi Özgür Özel de şu minvalde konuşmuştu. Yani Kılıçdaroğlu'nun bir anlamda verdiği tavsiyeleri de dinleyeceğiz. Yani onun güzel ortaya koyduğu, siz de saydığınız örnekler varsa onları da tabii ki ortaya koymaya devam edeceğiz minvalinde de açıklamalar yapmıştı. Ama kimilerine göre Özgür Özel Kılıçdaroğlu'yla kıyasladığımız zaman daha proaktif bir muhalif profil çizerek yoluna başladı. Tabii böyle gidecek mi gitmeyecek mi göreceğiz. Siz ne düşünüyorsunuz İbrahim Bey? Evet, bir heyecan yarattı deniliyor ama siz daha iyi yapmışsınızdır okumasını. CHP'deki bu değişiklik nasıl bir durum, bir atmosfer ortaya çıkardı?
CHP'de bir değişiklik olması gerekiyordu. Çünkü kurultay öncesi haliyle seçmenlerin umudunu kırmış, beklentilerini sıfırlamış ve kötümser beklentilerin oluşmasına neden olmuştu. Yani o haliyle CHP'nin seçime girme ya da seçimde ciddi bir performans gösterme imkanı yoktu. O yüzden bir değişim olması gerekiyordu. Bu örgütün de genel kanaatiydi. Kamuoyunda özellikle CHP seçmenlerine falan sorduğumuzda da artık bir değişim yaşanması gerektiğini daha büyük orandaki CHP seçmenin zaten söylüyordu. Nitekim kurultay delegeler de bu doğrultuda bir karar verdi ve bir değişim gerçekleştirdi. Şimdi iki şey, yani bir kere değişim olması gerekiyordu. İki, değişim olduktan sonra bu değişimin aktörleri ve bundan sonra gireceği süreç yine seçmen davranışları üzerinde etkili olacak. Fakat işte o değişimin aktörleri ve yaşanacak süreçle ilgili henüz yeterince deneyim ve gözlem biriktirilmedi. Orada Cem Bey hani biraz süre vermek lazım dedi ya, aslında hepimizde, herkeste o şey kanaat hakim. Şimdi insanlar gözlemliyorlar Özgür Özel'i ve ekibini. Çünkü ekip de önemli orada. Kurultay öncesinde Sayın Kılıçdaroğlu'nun ekibi de çok tartışıldı. Hatta bir çok sayıda isim uzun yıllardır siyaset yapıyor vesaire şeklinde bu çok eleştirilere konu oldu.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden şimdi hem yeni bir kadro var, bir kısmını kamuoyu daha önce tanımıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Onları şimdi tanıyacak, gözlemleyecek. Yeni bir model var. İşte gölge muhalefet, gölge bakanlık daha doğrusu. Gölge bakanlar zaman zaman konuşmaya başladı. Birkaçının konuşmasına ben şahit oldum. Kendi görev alanlarıyla ilgili beyanatlar vermeye başladılar. Bunlar yeni aktörlerin ortaya çıkması anlamına geliyor. O yüzden tabii önlerinde uzun bir zaman olsaydı ağır ağır ve yani emin adımlarla ilerleyebilirlerdi. Şimdi süreci hızlandırmaları gerekiyor. Niye? Önümüzde bir seçim süreci var çünkü. Ve bu arada yeni yönetim birkaç kere rüştünü ispat etmek zorunda kalacak. Birincisi bu ön seçim sürecini yönetmesi gerekiyor. İkincisi işte herkesi mutlu edecek ve umutları arttıracak bir Aday listesi çıkarıp çıkaramayacaklarını göreceğiz. O çalışmayı yeterince yapıp her seçim çevresinde, o seçim çevresindeki seçmenlerin evet ya bu iyi bir aday falan diyeceği adaylar çıkarabilecekler mi? Yoksa insanlar, seçmenler adayı görünce mutsuz mu olacaklar? Onu biz birlikte gözlemleyeceğiz. Bir de bu arada iktidarla bir siyasal mücadele sürdürmesi gerekiyor. Buralardaki performansına bakarak seçmenler de bir kanaat oluşturacaklar elbette ki. İlk sinyaller iyiydi ama o kurultayın vermiş olduğu pozitif havanın etkisi de bunda var. Şimdi bu ay ortasında araştırmalar başladı. Bizim mesela yarın başlayacak bir çalışmamız var falan. Dolayısıyla 2 hafta sonra Özgür Özel'in ve yeni CHP yönetiminin hem genel kamuoyunda hem CHP seçmenler arasında nasıl algılandığına, o ilk algının ya da ilk etkinin nasıl olduğuna dair datalar, somut datalar da elde etmiş olacağız. Ama genel havaya baktığımda insanlarla sohbetlerimize vesaireye falan yani bir değişimin yaşanmasına kredi veriyorlar ve yeni yönetiminde ayrıca kendine mahsus bir kredisi var. İnsanlar şimdilik gözlemliyorlar ne yapacaklarını. Ellerinden geleni yapıyorlar benim gördüğüm. Daha aktivist bir şeyleri var. Muhalefet tarzları var. Sayın Özgür Özel'in işte yani seçildiği günden bugün tarafa baktığımızda ne bileyim Yargıtay önünde yapılan yürüyüşe, baroların yaptığı, avukatların yaptığı yürüyüşe katıldı. Bugün DİSK'in yaptığı yürüyüşe katıldı. Bu şey sosyal adaletle ilgili, vergi adaletiyle ilgili bir DİSK protesto yapıyor. İstanbul'dan Ankara'ya doğru yürüyor. Ankara girişinde karşıladı falan. Baktığınızda hani daha aktivist bir tarz kullanıyor. Ama biraz zamana ihtiyacı var hakikaten. Seçmenlerin kanaatini şekillendirebilmesi için, oluşturabilmesi için. Onların da tabii yeni bir göreve geldiler. Herkes görevlerini ilk kez yapacak.
Hı hı.
O yüzden de bir hani iş yapma biçimi teamülü oluşturmaları gerekiyor. İşte parti meclisi bir kere toplandı.
Hı hı.
MYK şu ana kadar sadece bir kere toplandı.
Hı hı.
Dolayısıyla hani kesin daha keskin cümleler kullanmak için çok erken ama bir değişim olması gerekiyordu ve CHP bu değişim iradesini gösterdi. Bence en önemli adım oydu.